Ülkemiz açıkça soyuluyor arkadaşlar. Ben şimdi size soygunun fotoğrafını gösteriyorum. Kamu ihaleleri AK Parti'nin en sevdiği ama Türkiye'nin de en sorunlu alanı. Biliyorsunuz bu kamu ihale kanunuyla ilgili AK Parti özellikle yirmi bir yıllık iktidarları döneminde en çok uğraştığı, en çok ayarlarıyla oynadığı kanun kamu ihale kanunu. İhale kanununu AK Parti'den çok çekti. İhale kanunu aslında AK Parti ile yaşıt bir kanun. Ancak ne hikmetse bu iktidar yirmi bir yıllık süresi içerisinde bu kanunda tamı tamına yüz seksen dokuz defa değişiklik yaptı. Peki demokrasilerde ihalelerin temel dayanağı nedir? Şeffaflıktır, rekabet edebilirlik ilkesidir. AK Parti iktidarı bu kanundaki bu düzenlemeleri bunun için mi yaptı? Şimdi hep birlikte tabloya bakalım. Önce bu düzenlemelerle istisna maddesinin kapsamını genişlettiler. Bir sürü kurumu bu kanunun kapsamının dışına attılar. Ondan sonra ne yaptılar? Ondan sonra da yirmi bir yani pazarlık usulü yeni bir şey icat etti AK Parti. Kanunda olmayan davet usulünü esasmış gibi uygulamaya başladılar. Bizim mevcut mevzuatımıza göre nedir? Esas olan açık ihale usulüdür. Ama AK Parti'nin yaratmış olduğu Türkiye'de esas olan nedir? Pazarlık usulü, davet usulü. Bu alanda ülkemiz açıkça ihaleler yoluyla soyuluyor arkadaşlar. Ben şimdi size soygunun fotoğrafını gösteriyorum. Bakınız değerli milletvekilleri, iki bin iki yılında, iki bin yirmi iki yılında yetmiş beş bin iki yüz yirmi dört ihale yapılmış. Bu ihalelerin yirmi üç bin sekiz yüz yetmiş sekizini pazarlık usulüyle yapmışlar. Bu ihalelerin içerisinde yirmi bir B'ye göre yapılan ihale oranı yüzde doksan bir. iki bin yirmi üç yılının ilk altı ayında yine sekiz bin on sekiz ihale pazarlık usulüyle yapılmış. Oran yüzde doksan yedi nokta elli bir. Buradan nereye varacağız? Şimdi buradan artık AK Parti kanun tanımıyor. Ne yapıyor? Davet usulüyle. Davet usulüyle ne yapıyor? Yandaşlarını çağırıyor, ihaleleri peynir ekmek gibi veriyor. Buna ilişkin ben bir örnek vermek istiyorum. Kanun der ki yirmi bir B'ye göre siz eğer doğal afet varsa, eğer idarenin öngöremediği bir durum varsa yirmi bir B'ye göre yaparsınız. Peki AK Parti böyle mi yapıyor? AK Parti'nin idareleri böyle mi yapıyor? Bir bakalım. Bakınız daha geçen hafta Türkiye'nin başkentinde Ankara'da adliye ihalesi yapıldı. Sizce bu ihale nasıl yapıldı? Pazarlık usulüyle, davet usulüyle yaptılar. Bu ihale tamı tamına yirmi dört milyar T L'lik bir ihale. Yani ilgili bakanlığın bütçesinin onda biri oranında bir bedele sahip. En kaymaklı ihale. Ne yapmışlar? Açtık baktık. Hiç şaşırmadım. Kim almış ihaleyi? Sarayın firması Rönesans. Kimi davet etmişler? Kalyon. Kimi davet etmişler? Limak. Üç ortak yan yana gelmiş, gitmişler birlikte pastayı almışlar. Peki nerede burada rekabet? Nerede burada rekabet? Peki ben soruyorum size. Bu ihale sekiz Aralık'ta yapıldı. Ya arkadaşlar, Ankara'da deprem oldu mu? Doğal afet oldu mu? E peki niye bu ihaleyi siz pazarlık usulüyle yapıyorsunuz? Niye yapıyorsunuz? Milletin parasını Kendi müteahhitlerine peşkeş çekiyorsunuz. Siz bu ihaleleri yaptıkça, yandaşlarınıza parayı aktardıkça bu milletin hazinesi boşalmaya ve açık vermeye devam eder. Sayın Şimşek, siz çalışıyorsunuz ama buradan bütçeye hortumlar bağlanmış, hortumlar. Bu hortumlar kesilmezse bu bütçe açık vermeye devam edecek. Gençlerimiz, çocuklarımız işsiz kalmaya devam edecek. Gençlerimiz geleceğini yurt dışında aramaya devam edecek. Şimdi yolsuzlukların en büyük kaynağı bu ihale sistemi. Bakınız Türkiye iki bin iki yılında yolsuzluk endeksinde altmış dördüncü sırada. Şimdi kaçta biliyor musunuz? iki bin yirmi iki şeffaflık endeksine göre yüz birinci sırada. Yolsuzluklar içerisinde boğulan bir Türkiye. İşte AK Parti'nin Türkiye'ye getirdiği durum. Yolsuzluklarda yüz birinci sıradayız. iki bin iki yılında biz üç Y ile mücadele edeceğiz diye geldiler. Şimdi üç Y yetmedi. Yanına bir tane daha koydular. Yandaşları da koydular. dört Y ile boğuşuyor ülkemiz. Değerli arkadaşlar, şimdi bu iktidar, bu iktidar yandaşlarına, müteahhitlerine böyle kaymaklı ihaleler verirken altı Şubat depreminde elli bin kişiye iki metre kefen veremedi. Bir ceset torbası veremedi. Paraların nereye gitti? İşte bu pazarlık usulü, davet usulü ihalelerden anlaşıyoruz. Bakınız şu anda Türkiye'de beş yüz yetmiş dokuz bin sekiz yüz altmış üç kişi konteynerde yaşıyor. İktidar olarak siz bu konteynerlara beş bin lira kira alıyorsunuz, kira. Bundan utanmanız lazım. Bakınız bu rant düzeni değişecek. Biz bu rant düzenini değiştireceğiz ve halkın bütçesini yapacağız. Hepinize teşekkür ediyorum.
Evet, Sayın Tutdere teşekkür ediyorum.
Sayın Bakan dinlerseniz çok mutlu olurum, çok sevinirim. Çünkü halkın adına konuşuyorum. iki bin on iki yılında kurulan Kamu Gözetimi, Muhasebe ve Denetim Standartları Kurumu'nun iki temel görevi var değerli arkadaşlar. Biri uluslararası standartlarda uyumlu Türkiye Muhasebe ve Denetim Standartlarını oluşturmak ve yayımlamak. İkincisi ise bağımsız denetimde uygulama birliğini, gerekli güveni ve kaliteyi sağlamak üzere bağımsız denetim alanında kamu gözetimi yapmak. Peki değerli arkadaşlar, bu kurum neyi yapmamış? Öncelikle denetim hizmetlerinde uygulanacak ücret tarifelerini belirlememiş. Mevzuat hükümlerine bakıldığında denetim ücretine yönelik olarak kurum tarafından bir ücret tarifesinin en azından bir kez belirlenmesinin zorunlu olduğu gerekirken bu görev hiç yerine getirilmemiş. Bakın, o kadar temel bir görev ki siz bunu belirlemediğiniz takdirde ilkeleri nasıl uygulayacaksınız? Ücret belli olmadığı durumda neye göre denetimleri gerçekleştireceksiniz? Açın iki bin yirmi iki iki bin yirmi iki Sayıştay raporunu. iki bin yirmi birde yayınlanan Sayıştay raporunda da aynı şeyler yazıyor. Geriye doğru gidin, diğer yıllarda aynı böyle. Asli görevini yerine getirmediği bizzat Sayıştay raporlarında yazıyor Sayın Bakan. İşte Sayıştay raporu da burada.
Ama bu arada ne olmuş onu da söyleyeyim değerli arkadaşlar. iki bin yirmi yılında yüz yirmi üç oluşan, yirmi, yüz yirmi üç oluşan, olan çalışan sayısı iki bin yirmi birde iki bin on ikiye yükselmiş. Neredeyse yüzde yüz artmış. Ama en temel görevler yerine getirilmemiş. İşte tam A K P tarzı yönetim biçimi de bu şekildedir. Kadro şişirilsin ama hiçbir iş yapılmasın. Devasa binalar, lüks makam araçları, şaşalı, şaşalı makam odaları, yüksek maaşlar, oh ne ala. Her şey güzel, hayat güzel onlara. Görüntü tam. İtibardan hiç tasarruf edilmiyor değerli arkadaşlar. İş üretiliyor mu? İş de üretilmiyor. Sakın onu da beklemeyin. Bağımsız idari otoritelerin saltanatı tıpkı saray gibi. Hiç azalmıyor. Her yerde küçük saraylar yaratılmış. Onlar bir biçimde varlığını ve şatafatını sürdürüyor. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hiçbir sosyal güvenlik kurumuna bağlı olmadan, yani kayıt dışı çalışan kişi sayısı sekiz nokta yedi milyon. Yanlış duymadınız arkadaşlar. Bugün Türkiye'de yüzde otuz bir nokta dokuzluk kayıt dışı istihdam söz konusu. Bu Avrupa'daki en yüksek rakamdır arkadaşlar. Benzer biçimde tarım sigortacılığında da çok ciddi sorunlar yaşanıyor. Muafiyet oranlarının ve prim bedellerinin yüksek bulunduğu, kontrol edilemeyen kuraklık, dolu, don, fırtına ve sel gibi risklerin yanında hastalık ve zararların istilası gibi kontrol edilebilen risklerin sıklıkla yaşandığı ülkemizde yeterli desteğin verilmediği koşullarda maalesef bugün burada Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nu konuşuyoruz. Değerli arkadaşlar, konuştuğumuz her iki kurumun da en temel ortak özelliği ülkenin içinde bulunduğu ekonomik durumu yansıtmaktadır. Asgari ücret iki bin yirmi dört yılında sadece bir kez artırmayı düşünen iktidar acaba kayıt dışı çalışanlarla ilgili nasıl bir düzenleme öngörüyor? A K P iktidarı ayakları yere basmayan ve hayal ürünü politikalarını uygulamaya devam ediyor. Bu politikaların temel amacı ise sarayı ve bir avuç yandaşı mutlu etmek, yani bunlar için, bunları gerçekleştirmek için her yol mübah. Bakın değerli arkadaşlar, dış politikadan eğitime, ekonomiden hukuka, her alana şöyle bir bakalım. Yüzlerce olumsuz örnekleri hep beraber görüyoruz. En son bildiğiniz gibi Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu bir yurttaşımızı öldürüyor.
Sayın Güneşhan, lütfen sözlerinizi tamamlayın.
Ne hazindir ki daha önce de örneklerini gördüğümüz şekilde serbest bırakılıyor. Elini kolunu sallayarak ülkemizden kaçıyor. Şimdi buradan iktidara seslenmek istiyorum. Acaba bunun karşılığında ne, ne verdiler? Siz ne aldınız? Kaşıkçı olayında Suudilerden ne aldığınızı hepimiz çok iyi biliyoruz. Bu can bu bedende olduğu müddetçe bırakmam dediğiniz papaz kaçtı. Gördüğümüz o ki can, can da o bedende, ruh da o bedende. Ama Trump tehdit edince mal varlığı açıklanmasın diye papazı kendi ellerinizle teslim ettiniz. Bundan dolayı ayrım çok açık net arkadaşlar, değerli milletvekilleri. Bu bütçe Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu ve onu koruyup kollayanların bütçesidir. Bu bütçede motokuryeler, emekçiler yok. Özetle bu bütçe padişahım çok yaşa diyenlerin ve kendini padişah sananların bütçesidir.
Peki Sayın Güneşhan, teşekkür ediyorum.